Ne?
Araba alıp sonradan mı gelsek?
Artık geç kaldık.
Yo. Döndür.
Bir daha yaşama şansımız var.
Abi al kartını, ilerideki evlere de gidebilirsin Onur abi.
Tamam gelin gelin, geçti artık. Büyük binaya gelin. Ya da büyük binaya gelme. Tam tam sal ya. Sal sal. Bir kartını al sal.
Abi,
Buraya gelen var. Bak buraya bir tane adam geldi.
Bu nedir ya?
Onur abi şuradan bot gidiyor bak. Görebiliyorsan. Yanımda da var bir tane. Bak burada abi. Abi iki tane.
Görüyor musun bakayım ben?
Ben ölüyorum biraz.
Ha gördüm.
Bir tane daha var ha. Bir tane daha var solumda. Şurada. Tamam geliyorum ben geri. Helal.
Tamam şimdi gidebiliriz. Pinak var.
<chuckles>
Geldim abi.
Mert gel. Mert nereden geçeceğiz onu da bilmiyorum.
Vallahi ben de. Şurada adamlar vardı ya ama.
Ha bomba attı hayvan aşağı.
Önümüzde adamlar vardı ona göre.
Abi biri daha var ha şurada.
Ha bomba attı, bomba attı.
Onur abi.
Bir tane daha attı. Şey atıyor aşağıya. Top atıyor.
Arkam oynuyor.
Başka yerden geldi.
Allah! Nere var?
Bilmiyorum. Burada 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 bak. Burada bu Mero. Burada. Burada adam var.
Arkamda. Burada.
Burada adam var.
Evet, oraya doğru geçti.
Bomban yok mu abi çatıya ya?
O gidik abi.
Tam oyna ya önümüze.
Hayır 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 hayır
Aa,
Hayır hayır.
hayır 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 hayır.
hayır, hayır, hayır.
Çekmesin çekmesin.
Tamam tamam iyiyim iyiyim iyiyim.
Nerede lan?
Evet evet önde. Burada.
Burada.
Aynen abi, birinizi yukarıya fırlatabilirsiniz en tepeye.
O sıkıştı orada. Bomba atsanız ona. Nak.
Helal. Yapma.
Tamam kili geldi.
Bende daha AK var. Sağda biri var.
Bunlar bir tane daha var ha.
Son bu son son.
Okey.
Hayır.
Ben bot diye bıraktım ya.
Bir yok kaldı.
Ha geliyor Onur abi. Geliyor. Burada.
Bence kaldırmaya gidiyor ya. Tamam İsmail abi de onu vurdu.
Bay galiba.
Okey. İsmail abi oradakini çeksene.
Çekeceğim şu canımı basayım.
Bunu da vurdun değil mi?
Ha vurdum vurdum.
Tamam bitti o zaman.
Şey değil mi? Sağdakini bot diye bıraktım ben ha. Döndüm ona da.
Orada bot mu olur?
Abi sonradan geliyorlar ya. Hani lootlarını falan almak için.
Aa burada iki kişi var.
Nerede? Helal. Ha ha.
Motor şurada. Şurada da iki var. Geçti kaldırmaya. Rushlayalım onları, gelin.
O değil, o değil. Onun önündeki şeyde iki kişi vardı.
Evet evet.
Lan adam gelmiş buraya.
Canı bir onun. Bir canı var. Önündekinin.
Bandajla bandajla.
Ben tepeye alacağım. Yıkılmayın.
Solda hemen burada. Hemen burada. İnfosunu at.
İçeride mi dışarıda mı?
Tam burada içeride. Geliyor Onur abi, sana geliyor. MG'yle burada.
Adamını tutuyor.
Aynen. Adamını tutuyor.
Nerede tutuyor?
Kendi adamlarını mı patlattı o?
Tam dışarıda ya şurada.
Yandı biri.
Evet. Neyse. Ha, biri daha varmış.
Bina içinde mi dışında mı? Onur.
Abi dışarıda duvarda. Sola geçti. En sola koştu.
Helal güzel abi.
Tamam. O şeyi kaldıran vardı bir tane.
Şu durumun burada mı dursak?
Sağa dolu sağ.
Sağa doğru canım.
Abi bu tepenin arka tarafında çukur var. Sol tepenin. Sağlı git az daha.
Buraya da girersek tost olur. Onur tost oluruz.
Sağlı git bak. Sağlı git abi. Şu kulübenin arka çukuru.
Şurası mı?
Aynı. Kulübenin arka çukuru. Diğer taraf. Aynı.
Alanda değil ki orası.
Ucu alandadır abi buranın. O evler de rahat göremiyor burayı.
Tepe gelirse ne olacak?
Tepe gelirse mokok Onur. Sence ne taraf gelir, o taraf mı bu taraf mı?
Ya da kulübeyi alabilirsiniz.
Tepe net gelir ya.
Onur her yer gelecek ya. Hepsi de bize bakıyor. Onur.
<laughs>
Bunlar da bomba atıyor. Araba geliyor Onur.
Nerede?
Tepemizi alacak. Onur tepemizi alacak.
Tarıyorlar onları. Tamam onlar
Ha, hangara açık veriyorsunuz. Çok açıksınız hangar tarafına. <clears throat>
Hayır.
bana ölüyor mu?
Yok yok. Ama alan geliyor. Beni sırtına alman lazım.
Alan geliyor ya.
Alan beni sırtına al.
Yok yok, alana gelirsin.
Lan gelemiyor mu yoksa?
Çabuk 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 çabuk.
Bilmiyorum. Çok açık.
İyi. Adamlar daha fightlıyor.
Aa solda da adamlar var bak. Solda da adamlar var. Burada.
Onu burası büyük ihtimal çıkmıştır ya. Arkadan mı dolaşsak acaba? Bak bak adam geçiyor. Ellemeyelim onu, vursun. Vursun onu, ellemeyelim. Vursun onu.
Ben.
Son 5.
Arabaya binip en sağlı onların lover'ını alabilirsiniz abi herhalde ya.
Ben abi gel. Son 4. Gel gel. Smoke var mı abi sende?
Var.
Durunca hemen smoke atacağım, tamam mı arabaya?
Ağaç var ya bak, büyük ağaç var orada. Alan mı orası? Yok.
Smoke'larını kullan abi. Bomba atıyorlar. Sağ ol falan geç abi.
Canıma baksana.
Tamam bayıldı o.
Aha, aha, aha iki takım var orada.
Tamam öldü onlar. Boost versene, boost boost. Abi raşla raşla. Kaldıramasın. Ha öldü.
Helal.
Güzel maç ha.
Sen nesin? Helal, elinize sağlık valla.
Ne lan top sektiriyor bu ya. <laughs>
Elini aldım yapıyor abi. Top böyle alıyorsun, sektiriyor elinde Messi gibi.
<laughs>
Hepiniz hoş geldiniz. Beğeni bırakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Güzel maçtı ha Allah.